Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, tasavvuf kitabından devam ediyoruz. Konumuz zikrin terkinden uyarmak. Muhakkak Yüce Allah kulların zikrin terkinden kerim olan kitabı ve Resulünün lisanı üzere uyardığı gibi böylece arif-i billah olan mürşitler de müritlerini zikrullah'ın terkinden uyardılar. Allah'ın kitabından uyarılar. Yüce Allah Kerim kitabında Zuhruf suresi 36-37. Ayetlerinde her kim Rahman'ı zikir etmekten gafil olursa yanında ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyarlar da onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanarlar. Yine Araf suresi 205. ayetinde kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini zikir et, gafillerden olma. Nisa suresi 142. ayetinde münafıkların zemminde Allah'ı pek az zikir ederler buyurmuştur. Resulullah'ın sünnetine uyarılar. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kavim bir meclisten kalkarken orada Allah'ı zikir etmeden kalkarsa ancak merkep leşinin başından kalkanların misali olur. Kıyamet gününde onlara üzüntü olur buyurdu. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim bir yere oturur da orada Yüce Allah'ı zikir etmezse Allah'tan ona noksanlık olur. Her kim yatağına yatar da orada Yüce Allah'ı zikir etmezse Allah'tan ona noksanlık olur. Her kim yolda yürür de o yolda Yüce Allah'ı zikir etmezse Allah'tan ona noksanlık olur buyurdu. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kavim bir mecliste oturur da orada Yüce Allah'ı zikretmez ve nebilerine salavat getirmezlerse ancak onlara noksanlık olur. Allah dilerse onları azap eder, dilerse onları affeder buyurdu. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ehli cennet üzülmez ancak Yüce Allah'ı zikretmedikleri saat geçtiyse ona üzülürler buyurdu. Demek ki değerli kardeşlerim, zikir çok önemli. Her yerde zikir etmemiz lazım. Ayaktayken, otururken, bir mecliste bulunduğumuz zaman Allah'ı anlatmalıyız, Allah'ı zikretmeliyiz. Oradakilere Allah'ı zikir etmelerini söylemeliyiz. Resulullah'ın hadislerinden okumalıyız. Cenab-ı Allah'ı anacak şeyler söylemeliyiz ki o yere rahmet insin. Ona göre dikkat edelim değerli kardeşlerim. Her anımız zikir ile olsun. Gafil olmayalım inşallah. Ariflerin sözlerinden uyarılar. Sehil rahmetullahi aleyh Rabbinin zikrinin terki olan bu isyandan daha kabih bir isyan bilmiyorum derdi. Ebu Hasan Şazeli rahmetullahi aleyh lisanın üzerine zikrin ağır gelmesi nifak alametlerindendir. Sen Allah'a tövbe et ki zikir diline hafif olsun dedi. Sanki bunu Yüce Allah'ın münafıklara vasfettiği Nisa suresi 142 ayetinden almıştır. Şüphesiz münafıklar Allah'a oyun etmeye kalkışıyorlar. Halbuki Allah onların oyunlarını başlarına çevirmektedir. Onlar namaza kalktıkları zaman üşenerek kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Allah'a da pek az zikir ederler buyurdu. Denildi ki her şeyin bir cezası vardır. Arif'in cezası ise zikirden kesilmesidir.
Akıllı kimseye gereken gafletinden uyanması, kalbini uyarmada ciddiyetle Rabbinin zikrini say etmesidir. Allah'ı çok zikreden müminlerin sıfatıyla sıfatlanıp Allah'ı az zikreden münafıkların sıfatlarından uzaklaşmasıdır. Demek ki münafığın sıfatı ne? Az zikir etmesi. Mümin olan da Cenab-ı Allah çok zikredecek. Ayetlerde geçiyor zaten Cenab-ı Allah çok zikredin diye. Ona göre dikkat edelim. Cenab-ı Allah her zaman zikir edelim, analım. Dilimizden zikrullah'ı düşürmeyelim inşallah. Cenab-ı Allah hepimize futuhat kapılarını açsın. Amin.